Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişiye dair her şey diyeceğiz. Ona dair ne bilmemiz gerekiyorsa, duygusu, düşüncesi, eylem planı, aklından geçenler, kalbinden geçenler, yani ne bilmemiz gerekiyorsa, ne duymamız gerekiyorsa bunlara odaklanacağımız bir açılım yapacağız sizinle beraber. Ona dair her şeye şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz ki her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz, kartlar bize ne söylüyorsa, ne gösteriyorsa bunları konuşacağımız bir açılım yapacağız. Her zaman olduğu gibi. Biz biliyorsunuz ki en çok önemsediğim şey, özellikle de benim bu kanalda ve kişisel danışmanlıklarımda her şeyi duymaya niyet etmek. Yani tamam pozitif şeyler olsun, tamam güzel şeyler duyalım, güzel şeyler konuşalım. Elbette ki istediğimiz şey bu ama gerçeklerden kaçmadan bunu yapalım. O yüzden de her zaman benim için önemli olan şey sadece güzel şeyleri konuşmaktan ziyade gerçek neyse onlara odaklanmak. Ya iyi kötü ne varsa, gerçek neyse bunları göreceğimiz bir açılım olsun diyerek, niyet ederek kartlarımızı açıyoruz tabii ki. Hadi bakalım neler görüp neler konuşacağımıza bir bakacağız. Ona dair bilmem gereken her şey. Tamamdır. Evet. Tabii ki anlık enerjisine de bakacağız. Duygusu, düşüncesi, eylem planı, aklından, kalbinden geçenler, neler oluyor, neler bitiyor? Şöyle detaylıca bir bakalım. Salıverme, vazgeçmek, sıradanlık ve hayal kırıklığı. Hadi o zaman uzatmadan hemen başlayalım kartlarımızı okumaya. Öncelikle sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki anlık enerjiye bakıyoruz. Şu anda ne düşünüyor? Şu anda ne hissediyor? Onun modu ne? Hangi ruh durumunda? Ruhani durumu ne halde? Bunlara bir bakacağız. Salıverme, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma, vazgeçmek, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Şimdi burada şöyle söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlarım, bu kişinin Evet, yaşadığınız ilişkiyle alakalı bir problem var zaten. Yani bu açılımı ilişkisinde her şey mükemmel giden, çok güzel bir beraberlik yaşayanlar dinlemesinler. Çünkü size hitap etmeyecek. Aranızda sorun varsa, problem varsa, ayrılık varsa, iletişimsizlik varsa sizler bu açılımı dinleyin. Ex partner için de dinleyebilirsiniz. Ayrı değilsinizdir, ilişkiniz devam ediyordur ama sorunlarınız vardır, problemleriniz vardır, belki küslüğünüz vardır. Ya da bir türlü size karşınızdaki insanın duygusunu, düşüncesini bir türlü anlayamıyorsunuzdur. Tam manasıyla size açılmıyordur. Sizler bu açılımı dinleyebilirsiniz. Çünkü bu kişinin anlık enerjisinde böyle bir bırakma, bir vazgeçme enerjisi var. Yani hem yaşadığınız ilişkiden hem aranızda olup bitenlerle alakalı olarak şöyle bir vazgeçme enerjisinde olduğu görünüyor. Bir bırakmış yani aslında size karşı gerçekten de başlangıçta çok yüksek enerjiyle başlamış ilişki. Bunları birazdan zaten konuşacağız da. Çok güzel duygular olmasına rağmen, size karşı çok güzel enerjilere sahip olmasına rağmen, yüksek duygular hissediyor olmasına rağmen bir vazgeçme enerjisinde. Böyle olayları bir akışa bırakmış olduğu görünüyor. Aranızda sorun var bu yüzden dolayı. Ondaki bu enerji yüzünden bir bırakma, bir vazgeçme, böyle bir salıverme enerjisinde olduğu için ya sizden uzaklaşmıştır, ya sizi bırakmıştır, ya iletişim problemi yaşıyorsunuzdur ve bunu böylece kalmasını istiyor. Böyle bir şeyler yapmak, toparlamak enerjisinde değil şu anda. Biraz böyle akışa bıraktığı, zamana bıraktığı, biraz özgür olmak istediği, özgürce yaşamak ve özgürce düşünmek istediği bir dönemden geçiyor. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve arınma, sıradanlaşma. Şimdi bu kişinin sizin bu ilişkide ondan beklentilerinizin olduğunu düşündüğü ve bu beklentilerden sıkılmış olduğu görünüyor. Üzerinde baskı hissetmiş olduğu görünüyor ve aslında onun istediği ilişki, yaşamak istediği ilişki daha sıradan bir ilişki. Daha belki sadece onun istediği zamanlarda görüşülen, sadece onun istediği zamanlarda konuşulan, kendi yönetebileceği, onu yormayacak, üzmeyecek, kırmayacak, geleceğe dair beklentileri olmayacak bir ilişki yaşamak istiyor partneriniz ama sizin bu ilişkiden beklentileriniz var. Tabii ki bu hepinizin ilişkisinde farklı beklentiler olacaktır. Hani uzun süreli bir beraberliğiniz varsa siz artık hani ciddiyet istemişsinizdir. Artık bir şeyler yap, bir adım at, geleceğimizi görelim demişsinizdir ama partneriniz bunları istemiyor. Ya da kendisini buna hazır hissetmiyor. Ya da işte bir flört yaşıyorsunuzdur, flörtleşiyorsunuzdur. Siz artık sevgili olalım, ilişkimiz olsun, adı konulsun istiyorsunuzdur ama partneriniz diyordur ki ben özgürlüğüme düşkün bir insanım. Ben bunları yaşamak istiyorum. Sıradan bir ilişki yaşamak istiyorum. Beklentisiz, flört olarak kalsın istiyorum gibi gibi. Anladınız mı? Ya da yasak bir beraberlik yaşıyor olabilirsiniz. Siz artık hani bir sonuca ulaşmak, artık bir şeyler yap, orayı bırak bana gel diyorsunuzdur ama partneriniz diyor ki ben bu ilişkiyi böyle yaşamak istiyorum. Yani herhangi bir adım atmadan, Büyük adımlar atmadan, büyük sözler olmadan, büyük vaatler olmadan, büyük beklentiler olmadan daha sıradan bir şekilde ben bu ilişkiyi yaşamak istiyorum. Benim istediğim şey bu demiş. Yani aranıza giren şey aslında bu kişiyle aranızı bozan şey aslında bakarsanız sizi sevmemesi ya da size karşı aşk hissetmemesinden kaynaklı değil de ilişkilerde beklediğiniz şeyin aynı olmaması. Yani beklentiler noktasında farklısınız. O daha rahat ve sıradan bir şeyler yaşamak istiyor. Sizse artık hani ilerleme kat etmek, istediğiniz ve beklediğiniz şeyler var bu ilişkiler, artık onları bir tık gerçekleştirmesini istiyorsunuz. Gerçekleştirmesini bekliyorsunuz. Bu yüzden dolayı da bu kişinin sizinle alakalı bir hayal kırıklığı yaşadığı görünüyor. Yani sizin ondan istediğiniz, beklediğiniz şeyler neyse, tabii bu beklentiler sadece güzel bir beraberlik yaşamak bile olabilir ama partnerinizin daha basit şeyler yaşamak istediği görünüyor. O yüzden dolayı da yaşadığınız ilişkide bir hayal kırıklığı yaşamış olduğunu söyleyebilirim. Ama burada şöyle de bir şey var. Beklentilerin boşa çıkmasıyla alakalı. Çünkü beklediği şey dediğim gibi onu yormayacak, onu üzmeyecek, onu kırmayacak, ondan çok beklentisi olmayacak şeyler yaşamak isteyen bir partneriniz var. Bu yüzden dolayı sizin istekleriniz ve beklentileriniz doğrultusunda biraz enerjisinin düşmüş olduğu görünüyor. O yüzden bir uzaklaşma enerjisinde, bir vazgeçme enerjisinde, bir şeyleri zamana bırakma enerjisinde olduğu için iletişim problemi yaşıyor olabilirsiniz. Ve kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü ama bu kişinin üzgün olduğu görünüyor. Aranızdaki bu vazgeçme enerjisi de olsa, salıvermiş de olsa, bir şeyleri zamana bırakmış da olsa bu konudan dolayı aranızın bozuk ve problemli olmasından kaynaklı olarak üzgün olduğunu da söyleyebilirim. Mutlu değil yani. Enerjisinde böyle anlık enerjisine baktığımda hani çok mutlu, aman boş versene istemiyorum zaten falan dediği birisi değilsiniz. Bunu diyemez zaten. Kartların ne kadar güzel geldiğini görebiliyor musunuz? Farkındaysanız son günlerde gerçekten de kolektif enerji çok güzel çıkıyor. Şimdi burada şöyle inşallah diyelim baştan şöyle niyetlenelim. İnşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Şimdi burada öyle güzel başlayan bir beraberlik, öyle güzel başlayan bir ilişki görünüyor ki hani hep böyle söylüyorum ya bu kartları gördüğümde siz de o da demişsiniz ki ya ben aradığım kişiyi buldum. Nihayet hayattan, evrenden istediğim kişiyi mutlu olmak için beni sevip saracak, benim sevip sarabileceğim, gerçekten güzel şeyler yaşayabileceğim, dualarımın karşılığını aldım, sonunda o kişiyle karşılaştım dediğiniz bir kişi bu kişi. Siz de onun için öylesiniz ama bu kesinlikle karşılıklı. Yani duygularda bir karşılıksızlık yok. Yani platonik bir durum değil bu. Bu kişinin de size karşı aynı şekilde duygularının olduğu ve karşılaştığınız anda, bu ilişkiye başladığınız anda gerçekten çok güzel bir enerjiyle evet nihayet ben istediğimi buldum diyerek böyle kendi içinizde kutlamalar yaptığınız bir başlangıç görünüyor ama işte her şey birdenbire tepetaklak olmuş. Yani Her şey çok güzel başlamışken, her şey çok güzel ilerlerken birdenbire partnerinizin iki konu, iki olay, iki mevzu arasında kaldığı noktada biraz işler sarpa sarmış. Yani bu hepinizin ilişkisinde hep söylediğim gibi farklı olacaktır. Şimdi bu bir kişisel danışmanlık olmadığı için problem şu diyemem ya da bu kişinin sizden uzaklaşmasına, aranızın bozulmasına sebep olan konu şu, şu olmuş da bu olmuş dememiz mümkün değil. Kolektif bir açılımda bu kadar detay verilmez ama sizin hikayenizi bilsek daha net bir şeyler konuşabiliriz. Onun için de kişisel danışmanlık alabilirsiniz. O bilgilendirmeyi de birazdan yapacağım. Ama şu anda kolektife devam etmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Net olarak söyleyemem ama birkaç tane şey sıralayacağım. Bunlardan bir tanesi muhtemelen sizin ilişkinizdeki de problem. İşte bu kişi her şey güzel giderken, sizi seviyorken, size bağlıyken iki konu arasında kalmış. Örnek veriyorum. Siz mesela ciddiyet istediniz, evlilik istediniz, örnek veriyorum sizin ilişkinizde. O özgürlük isteğiyle, bağlanmaktan kaçma isteğiyle size olan sevgisi arasında kalmış olabilir. Annesi sizden hoşlanmamıştır, annesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Bir arkadaşı, en yakın arkadaşı sizi sevmiyordur, sizinle onun arasında kalmış olabilir. Ya da işte dediğim gibi işlerini, güçlerini çok fazla önemseyen birisidir. Keza öyle birisi zaten. Birinci önceliği iş, para, kariyer, bunlara çok fazla odaklı bir insan ve bunlara çok fazla kafasını takan bir insan. İşte işine, kariyerine odaklanmakla size olan sevgisi arasında kalmıştır ve sizin kalbinizi kırmıştır. Yani bir şey ya da burada şöyle de bir şey olabilir. Yasak bir beraberlik yaşıyorsanız diğer kişiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Maalesef bazılarınızın içinde şöyle bir durum söz konusudur ama hepiniz için olmayacaktır. Yani hemen endişelenmeyin. Bir başka kişiyle sizin aranızda kalmış da olabilir. Yani ilişkiye bir sadakatsizlik de girmiş olabilir. Yani şunu bilmeniz gerekiyor ki bu kişi severken, sizi severken, sizinle ilgili güzel düşünceleri, duyguları varken birdenbire onun dengesini şaşırmasına sebep olan iki konu, iki mevzu arasında kaldığında teraziyi tam böyle dengede tutamayıp sizden uzaklaşmış olduğu görünüyor. Sizin kalbinizi kırmış olduğu, sizden uzaklaşmış olduğu, sizinle iletişimi kopartmış olduğu görünüyor. Ama şunu net söyleyebilirim ki bu kişinin sizinle tekrar arasını düzeltmek, ileriye gidebilmek, beklediğiniz, özlediğiniz şeyler neyse bunlarla ilgili adımlar atmak istediği görünüyor düşünce dünyasında. Yakın bir gelecekte bunları düşünecek, tasarlayacak. Çünkü neden? Bakar mısınız? Yani ne diyebilirim ki? Bütün güzel kartlar geldi. Enerjiniz çok yüksek. Sadece şöyle bir şey var. Bu kişinin ışığısınız. Bu kişi sizin onun ışığı olduğunuzu, sizin onun güneşi olduğunuzu düşündüğü görünüyor. Yani bir şekilde sizin enerjinize ihtiyaç duyduğu, bir şekilde ayrıysanız, iletişim kopukluğu yaşıyorsanız bu güneş enerjisinden uzak olduğunda kendisini karanlıkta hissettiği görünüyor. Ve gerçekten de çok fazlaca şu anda zaten anlık enerjisinde az önce de baktığımız gibi bir karamsarlığı var. Böyle bir Her şeyin negatif tarafına, her şeyin olmaz tarafına odaklanmış, böyle simsiyah bir pelerin, yani bir melankoli modu, bir depresyon modu, hiçbir şeyden memnun olamama, bir umutsuzluğu var. O yüzden dolayı da az önce de söyledim ya, bir vazgeçme enerjisinde, şöyle bir salıverme enerjisinde ama bir şekilde bütün bunlara negatif olan şeylere odaklanmış ama arkasında aslında şöyle bir o siyah pelerini şöyle bir üzerinden atsa, geriye dönüp baksa diyecek ki ya aslında onu seviyorum, ona aşığım, o beni mutlu ediyor, o benim güneşim. Bunları görmüyor şu an. Şu an öyle bir negatif enerji içerisinde ki, öyle bir vazgeçme, bırakıp gitme enerjisi içerisinde ki bu kişinin böyle bir karanlıkta kaldığı görünüyor. Sizin güneşiniz yok. Sizin ışığınız onun önünü aydınlatmadığı için tam olarak ne yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini, ne tarafa doğru gitmesi gerektiğini, aranızı düzeltmek ya da toparlamak adına ne gibi adımlar atması gerektiğini tam olarak göremiyor. Bakın bilmiyor demiyorum, göremiyor çünkü karanlık. O yüzden dolayı da bu kişinin yakın bir gelecekte çok net söyleyebilirim ki sizinle böyle artık bu negatif enerjiden kurtulup, o üzerindeki o karanlık siyah paltodan sıyrılıp güzel bir enerjiyle size geleceği ve bir şeyleri toparlayacağı görünüyor. Çünkü bakar mısınız? Bütün yani sonuç kartları olarak çektiğimiz kartlar o kadar güzel kartlar ki. Çünkü bu kişi size gelecek ama nasıl olacak biliyor musunuz? Üzerindeki o negatif enerjiyi attığında, o melankoli modundan kurtulduğunda, çünkü geçici bu durum. Aranızda ne yaşanıyorsa şu anda bu geçici bir durum. Partneriniz birazcık kendisini toparladığında, biraz şöyle bir kendini iyi hissetmeye başladığında arkasına dönüp bütün güzellikleri görecek. Sizinle olmak istediğine farkına varacak. Siz olmadan mutsuz olduğunu farkına varacak ve geleceğe dair güzel hayaller kurarak gelecek size. Geleceğe dair, ileriye dair artık yaşadığınız ilişkiden beklentiniz neyse ilişkinizin durumuna göre değişecektir bu dediğim gibi. Onları gerçekleştirerek, onlarla ilgili olumlu, pozitif adımlarla size geleceği görünüyor. Çünkü burada karşılıklı bir aşk söz konusu. Daha ne olsun? Yani sizi seviyor, size aşık. Bu kişiyle alakalı ona dair ne bilmem gerekiyor diye soruyoruz ya. Evet korkuları var, evet kaygıları var. Evet ilişkide sizin istediğiniz şeyleri çok fazla istemiyor aslında. Geleceğe dair adım atmak konusunda korkuları, kaygıları var. Bunları bilmeniz gerekiyor ona dair ama bütün bunlara rağmen bu kişinin size aşık olduğu görünüyor. Ve yaşadığınız aşk enerjisinin karşılıklı bir aşk enerjisi olduğu görünüyor. Evrenin de desteklediği, meleklerin de desteğini aldığınız güzel bir aşk enerjisi olduğu için bu kişinin size çok güzel tekliflerle, çok güzel geleceğe dair adımlarla, beklediğiniz adımlar neyse, istediğiniz adımlar neyse bunlarla kalkıp geleceği ve güzel bir kutlama yapacağınız, böyle Beraber el ele gezeceksiniz, tozacaksınız, dolaşacaksınız. Artık ilişkinizde paylaşmak istediğiniz şeyler neyse bunlarla ilgili çok güzel adımların atılacağı görünüyor. Yani evlilikle ilgili beklentiniz varsa özellikle de bu konularla ilgili güzel gelişmeler olacaktır sizinle alakalı. Çünkü partner ciddi niyetlerle gelecek sevgili arkadaşlarım. Bunları bilmenizi istiyorum. Yani kolektif enerji yine şahaneler yarattı. Hakikaten inşallah da bu kolektifin içerisindesinizdir ama ben daha net şeyler duymak istiyorum diyorsanız, bu kolektifin içinde miyim, değil miyim? Daha net şeyler söyleyin bana. Hakikaten bana aşık mı, beni seviyor mu? İşte gelecek dediniz, düzeltecek, toparlayacak dediniz. İşte bunun zamanı ne, süresi ne, süreyle zamanla ilgili net bir şeyler söyleyebiliyor musunuz diyorsanız ya da bu iki konu, iki olay dedik mesela, net bir şey söyleyemedik. Onun için hikayenizi bilmem gerekiyor kart yorumlarken. Hani buradaki gerçek konu, benden uzaklaşmasına sebep olan şey ne, aramızı bozan şey ne, bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum, bilginiz olsun. Yani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Tabii hemen yazdım, hadi şimdi açılımımı yapın gibi bir açılım yapma şekli de yoktur. Onu da belirtmek isterim. Bazen makine zannediyorsunuz beni. Hani aynı gün yapıyorum dediğimde hemen yazıp saniyesinde hadi şimdi yapabilir misiniz diyenler oluyor. Öyle bir şey yok tabii ki, randevuyla çalışıyoruz ama olabildiğince hastalıkla ilgili ya da sağlıkla ilgili işte olumsuz bir şey olmadığı takdirde 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bunu özellikle belirtmek isterim. Evet, şimdi bir de şunu belirteceğim. Açılımın başında da söylediğim gibi ne kolektif açılımlarda ne de özel danışmanlıklarımda asla Pollyanna hikayeleri anlatmam. Herkese ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz diye kandırıp gönderen bir açılımcı asla değilim. Pazarda manavda portakal satar gibi ikiz alevsiniz, ikiz ruhsunuz deyip deyip gönderen bir açılımcı asla değilim. Beni bilenler biliyor. Şu an bana açılım yaptıranlar zaten diyorlardır evet kesinlikle öyle diye. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Ne görüyorsam onu aktarıyorum. Çünkü evrenin size mesajı neyse onu almak için bana geliyorsunuz. Sonrasında üzülmek, kırılmak, darılmak sizin bileceğiniz iştir. Çünkü gerçek her zaman en iyisidir. Yani olumsuz da olsa çıkan şey, gerçeği duymak sizi hayatta her zaman öne geçirir. Ben buna inandığım için de her zaman gerçekleri konuşurum. O yüzden de gidip iki açılım yaptırayım, keyfim yerine gelsin diye bana açılım yaptırmanızı tavsiye etmem. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum diyorsanız buradayım, bekliyorum. Evet, bunları söyledikten sonra kolektife hemen devam ediyoruz. Melek mesajları seçtim sizin için. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Bugün için melek mesajlarınız olsun onlar da. Bir tanesini seçelim.
Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Aklında bir şey varsa bu konuyla alakalı desteklendin. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İkiyi seçen. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. İçinden bakar mısınız? Genel olarak ikinizde de aynı oldu. Biri de ikiyi de seçenler için. İçinizden gelen sese kulak verin sevgili arkadaşlarım. Seçelim lütfen bir tanesini. Aşağıdakinin aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve lütfen akışta kalmayı da unutma. İkiyi seçenler, güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Evet, şimdi son olarak diyoruz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız ve kapatacağız açılımımızı. Hadi seni alalım. Seçelim birini. Evet, biri seçenler için hemen bakalım. Sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Bağlantımız hala beni etkiliyor dedi. İkiyi seçenler için kalbim hala sana atıyor. Ben de işaretler alıyorum. Aklıma sık geliyorsun dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, şahane bir açılım olduğuna inanıyorum. Umarım sizler de rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.